Evet, bu sorumuz için şöyle bir yorum yapacağız. Hız eşittir yol bölü zamandır. Öncelikle iki tane şekil çizdik. Birinci koşucu koşuyu bitirdiğinde ikinci koşucudan 2 kilometre önde bitirecek. Üçüncü koşucudan da 4 kilometre önde bitirecekse ikisi buradaysa ikisi de burada. Toplam 10 kilometre olduğu için 4 kilometresi buradaysa 6 kilometresi buradadır. Eğer ikinci koşucu koşuyu bitirdiğinde ise üçüncü koşuyla arasındaki mesafe nedir deniliyor. Buna x diyelim. Toplam 10 kilometre olduğu için burası da 10 eksi x kilometre olacak. Şimdi birinci şekle göre bir yorum yapalım. Hız eşittir yol bölü zamandan. Ve V2 ile V3 arasında yorum yapalım. V2 6 artı 2 8 kilometre yol gittiğini t zamanda yapsın. V3 ise aynı yolu aynı zamanda 6 kilometre yol gitme süresini t zamanda yapsın. İkinci şekle göre ise V2 hızıyla hareket eden 10 kilometre yolu T1 zamanda yapsın. Aynı zaman diliminde V3 hızıyla hareket eden de 10 eksi x kilometre yolu yine T1 zamanda yapacaktır. Birinci durumda V2'yi V3'e bölecek olursak T'ler sadeleşir 8 bölü 6. İkinci durumda da V2'yi V3'e bölecek olursak 10 bölü 10 eksi x çıkar. İkisinin de oranı V2 bölü V3 olduğu için eşitledik. Buradan içler dışlar çarpımı yaptık. X eşittir 5 bölü 2 çıktı. 5 bölü 2 ile eşdeğer olan cevap 2 tam 1 bölü 2. Bunun da sonucu 2 kere 2 4, 1 daha 5 bölü 2 çıkacaktır. Yani cevap C şıkkıdır.